Bukalemunlar neden renk değiştirir? Bukalemunların sihirli dünyasına dalmaya hazır mısınız? Onların renk değiştirme sırrını çözmeye ne dersiniz? Haydi başlayalım. Bukalemunlar avcılardan saklanmak veya avlarını gizlice yakalamak için renk değiştirirler. Bulundukları ortama uyum sağlayarak görünmez olurlar. Sanki sihirli bir pelerinleri var gibi, değil mi? Renkler sadece saklanmak için değil, aynı zamanda duyguları ifade etmek için de kullanılır. Mutlu olduklarında parıldayan renklere, kızgın olduklarında ise daha koyu renklere bürünebilirler. Renkler onların dili gibi. Bukalemunlar renk değiştirerek vücut sıcaklıklarını da ayarlayabilirler. Güneşlenirken daha koyu renklere bürünerek daha fazla ısı emerler. Bukalemunlar çok akıllı hayvanlar, değil mi?